Merhabalar. Bugün sizlerle yapraklı bebek patiğinin yapımını paylaşmak istiyorum. Şöyle gösterebilirim. Benim ayak mankenim biraz küçük geldi. Şöyle. Ben bunun için patik ipi kullanıyorum. Rengini beğendiğiniz herhangi bir patik ipi olabilir. iki buçuk numara şişlerle örüyorum. Ama sizin eliniz eğer sıkıysa üç numarayla da örebilirsiniz. Hadi başlayalım o zaman. Ben patiklere başlarken ilmeklerimi zincir tekniğiyle yapıyorum. İsterseniz böyle, isterseniz bildiğiniz gibi başlayabilirsiniz. Şöyle ilk ilmeğimi aldım. Aynı haroşa örer gibi örüyorum. Tekrar şişime takıyorum. Örüyorum. Tekrar şişime takıyorum. Aynı haroşa örer gibi örüp şişime takıyorum. Bu şekilde otuz altı tane ilmek atıp geliyorum. Evet, ben size gösterdiğim şekilde otuz altı ilmeğimi attım. Şimdi şu bilek kısmı için üç sıra haroşa öreceğiz. Herhangi bir artırma veya eksiltme yapmayacağız. Bu üç sıra haroşamızı örüp gelelim. Burada sizin zamanınızı almak istemiyorum. Çünkü herhangi bir şey yok. Artırma, eksiltme hiçbir şey yok. Evet, otuz altı ilmek başladım. üç sıra artırma, eksiltme yapmadan ördüm. Şu an arkamı, şey, örgümün arka kısmındayım. on beş ilmek yine haroşa olarak örüyorum. iki. Ben ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on beş ilmeğimi ördüm. Şimdi altı ilmek kesiyorum. Patiğimizin şu açık kısmını yapıyoruz şu anda. iki ilmeği bir alarak kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı ilmeğimi kestim. Örgüme devam ediyorum. Siz haroşaları arkadan alıyorsanız o şekilde örebilirsiniz. Ben bu şekilde alıştığım için bu şekilde örüyorum. Başa kadar geldim. Ben son ilmeklerimi şu şekilde şöyle ters örgüyle bitiriyorum. Şu kenarım düzgün oluyor. Şimdi tekrar örgümüzün ön kısmındayız. Haroşa olarak örüyoruz yine. Kestiğimiz yere kadar geliyoruz. Sonra şu cep kısmını, artırma kısmını yapacağız. Ben boynumda örmeye de çok alışkın değilim aslında. Elimde örerim ama sizlere daha rahat gösterebilmek için bu şekilde yaptım. Şimdi buraya kadar geldim. Örgümü ters çeviriyorum. Şu ipimi bu tarafa alıyorum. Aynı başladığım gibi haroşa örüyormuş gibi yapıp şişime tekrar takıyorum. Haroşa örüyormuş gibi yapıp şişime tekrar takıyorum. Buraya on altı ilmek atacağız. Üstte altı kesiyoruz. on iki ilmek, pardon özür diliyorum. altı kesiyoruz. on iki tekrardan atıyoruz. iki oldu. üç, dört, fazla çektim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ilmeğimi attım. İpimi tekrar arka tarafa alıyorum ve örgümü çeviriyorum. Benim bu ipim sağ tarafımda olduğunda örgümün düz yüzü oluyor. Sizler de kendinize göre ayarlarsınız burayı. Haroşa olarak devam ediyorum.
Siz e, farklı bir ilmek atma şekliyle yapıyorsanız, çünkü parmağını dolayarak atanlar falan var. Şu aradaki ilmekleri de o şekilde atabilirsiniz. Ama ben bu şekilde atıyorum ve böyle daha düzgün geliyor. Düz geliyor daha doğrusu. Yine son ilmeğimi arkaya alıp arkadan örerek aldım. Şu an bir odak sorunu yaşıyorum. Telefonum odaklanmıyor nedense. Neyse. Şimdi örgümüzü bu şekle getirdik. Bir sıra arkadan, bir sırada önden haroşa öreceğim. Herhangi bir artırma eksiltme yapmadan ondan sonra şu örnek yapacağımız kısma geleceğiz. Evet, şimdi böyle gördüğünüz gibi bir diş haroşa sırası ördüm. Yapraklarımızın kurulumuna geçiyoruz. İlk ilmeğimi boşalıyorum ben. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş ilmek ördüm haroşa olarak. Hemen geliyorum. Evet, telefonumla ilgili bir odak sorunu yaşadım, onun için çıktım arkadaşlar. on beş ilmeğimi ördüm. Şimdi örneğimizin kurulumuna geçelim. Bir arkadan örüyorum. Bir doluyorum. Tekrar bir arkadan örüyorum. Bir doluyorum. Bir tane daha arkadan örüyorum. Önden örüyorum. Şu an birinci yaprağımızın kurulumunu yapmış bulunuyoruz. üç arkadan ördük. Aralarda da iki tane doladık. İkinci yaprağımıza geçelim. Benimle beraber örerseniz karışıklık olmaz. Bir arkadan örelim. Bir dolayalım. Bir arkadan örelim. Bir dolayalım. Bir arkadan, bir önden. Son yaprağımızın kurulumuna geçelim. Bir arkadan ördüm. Bir doladım. Bir arkadan ördüm. Bir doladım. Bir arkadan ördüm. Haroşa olarak devam ediyorum. Bu örneğimizi üç kez tekrar ettireceğiz. Yani üç sıra boyunca devam ettireceğiz. Sonra daraltma kısmına geçeceğiz.
Burada herhangi bir şey yok. Haroşa olarak gidiyorum. Arkasından da haroşa olarak dönüyorum. Ön sıraya kadar örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan örgümün ön sırasındayım. Yine on beş ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şimdi bu arkadan ördüğüm kısma geldik. İpimi yine arkaya alıyorum. Bu sefer bir, iki. Doladığım ilmeği de arkadan ördüm. Bir doladım. Bir arkadan ördüm. Tekrardan bir doladım. İki arkadan örüyorum. Bir, iki. Bu haroşalarımı devam ettireceğim. Bir önden ördüm. Tekrardan arkaya aldım. Şu arkadan aldığım ilmeğimi ördüm. Doladığım ilmeğimi de arkadan alıyorum. Şimdi bir doluyorum. Bir arkadan ördüm. Bir tane daha doladım. Bir, iki arkadan ördüm. Bir önden ördüm. Üçüncü yaprağımıza geçtik. Bir, iki arkadan ördüm. Bir doladım. Bir arkadan ördüm. Bir doladım. İki arkadan ördüm. Örnekli kısmımı bitirdim. Haroşa kısmıma geldim. Şimdi yine başa kadar ve arka sırayı tümden şöyle göstereyim. Haroşa olarak örüp ön sıraya kadar geliyorum. Evet, tekrardan örgümün ön sırasındayım. Yine on beş ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. İpimi arkaya aldım.
Şimdi üç tane arkadan öreceğim. bir, iki ve üç. Bir doladım. Orta direğimiz aynı. Bir arkadan ördüm. Bir doladım. Yine üç ilmeğimi arkadan örüyorum. bir, iki, üç. Şöyle. Aradaki bir haroşa ilmeğimi yine ördüm. üç arkadan örüyorum. bir, iki, üç. Bir doladım. Bir arkadan ördüm. Bir doladım. Yine üç ilmeğimi arkadan örüyorum. Aradaki haroşa ilmeğimi ördüm. üç arkadan örüyorum. Bir doladım. Bir arkadan ördüm. Bir doladım. üç ilmeğimi arkadan ördüm. Yine haroşa olarak gidiyorum. Ön sıraya geldiğimde devam ediyoruz. Evet, tekrardan öne geldim. Şimdi şu yapraklarımızın daraltma kısımlarını yapacağız. Şu kısımlarını yapacağız. Yine on beş ilmeğimizi örelim. Şu kenarlarını ben arkadan aldığım için böyle düzgün gözüküyor. Daha sonrasında da topuk kısmını yaparken daha kolay yapıyorum arkadaşlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi bu yaprak kısmına geldim. Yine ipimi arkaya aldım. Bu sefer öncesinde bir doladım. Şuradaki iki ilmeğimi bu taraftan ikisini bir aldım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane arkadan ördüm. Bu sefer şu iki ilmeğimi Bu taraftan alıyorum. İkisini bir alacağım. Ters olarak örüyorum. Bir doladım. Aradaki haroşa direğimi yaptım. İkinci yaprağa geldim. Bir doladım. Yine ilk baştaki çift ilmeklerimizi bu taraftan alıyorum. Aradaki beş ters ilmeğimi yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Son iki ilmeğime geldim. Son iki ilmeğimi bu taraftan alıyorum. Bir doladım. Aradaki bir haroşa direğimi yaptım. Yine bir doladım. Bu taraftan ters alıyorum. beş ters ilmeğimi örüyorum. Bu sefer de bu taraftan alıyorum. Bir dolu, doluyorum diyorum, pardon, affedersiniz. Şimdi bir doluyorum. Yine haroşa olarak gidiyorum. Ön sırama geliyorum. Arka, arkalar hep haroşa olarak örüyoruz. Evet, örüp geldim. Şimdi yine on beş ilmeğimizi örelim. beş, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Daha önceki sırada doladığımız bu ilmeğimizi de haroşa olarak örüyorum. Şimdi bir doluyorum. Yine bir önceki sırada yaptığım gibi bu taraftan ikisini bir alıyorum. Bu sefer arada bir, iki ve üç ilmeğim kalmış. Yine bu son, daha önceki sırada doladığımız ilmekten önceki son iki ilmeği bu taraftan ters alıyorum bu sefer. Bir doladım. Araya üç ilmek haroşa yapıyorum. Yine bir doladım. İkinci yaprağımıza geçtik. Bu taraftan ikisini bir alıyorum. Arada üç ters örüyorum.
Bir önceki sıradaki dolamadan önceki son iki ilmeği bu taraftan ters alıyorum. Bir doladım. Şu aradaki üç ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Yine bir doluyorum. Doluyorum. Artık dilim dolaşmaya başladı. İki ilmeği bu taraftan alıyorum. üç arkadan örüyorum. Buradaki son iki ilmeğimi bu taraftan alıyorum. Bir doladım. Haroşa olarak gidelim. Şuraya kadar örelim arkadaşlar haroşa olarak. Ondan sonra örneğimize devam edelim. Evet, buraya kadar geldim. Daha önceki sırada doladığımız ilmeği de haroşa olarak ördüm. Şimdi bir doladım. Yine bu taraftan ikisini bir alıyorum. Bu sefer sadece bir ilmek arkadan örüyoruz arada. Bu taraftan alıyorum. İki ilmeğimi bir doladım. Ortadaki haroşalarımı örüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş haroşa olmuş. Bir doladım. Buradaki iki ilmeğimi bu taraftan bir aldım. Bir arkadan ördüm. Bu sefer de bu taraftan ikisini bir alıyorum. Bir doladım. Aradaki haroşa ilmeklerimi örüyorum. Bir doladım yine. Buradaki iki ilmeğimi arkadan örüyorum. Aradaki bir ilmeğimi ters ördüm. Bu taraftaki iki ilmeğimi de bu taraftan alarak ördüm. Bir doladım. Haroşa olarak gidiyorum. Şuraya kadar örüp geliyorum arkadaşlar. Evet, örneğimizin son sırasına geldik. Haroşa kısmımızı ördüm. Bir doladım. Şu an şu üç ilmeğimizi şuradan arkadan alarak örüyoruz ve yaprağımızı bitiriyoruz. Bir doladım. Aradaki haroşa ilmeklerimi örüyorum.
Şu anda bir de güneş çıktı. Biraz önce hava kapalıydı. İnşallah size daha net gösterebiliyorumdur. Tekrardan şu üç ilmeğime geldim. Bir doladım. Şuradan üç ilmeğimi birlikte alarak kapatıyorum. Bir doluyorum. Gördüğünüz gibi yapraklarımız oluştu. Şöyle son yaprağımıza geldik. Yine bir doladım. Burada da şuradan üç ilmeğimi bir alıyorum. Bir doluyorum. Başa kadar öreceğim. Evet, şimdi arkadan gidiyoruz. Bir sırada önden haroşa yapacağız yapraklarımızı bitirdikten sonra. Bu sefer arka sıradan şu patiğimizin ortasını başlayacağız arkadaşlar. Bir sıra haroşamızı örüp gelelim. Evet, şimdi böyle gördüğünüz gibi yapraklarımız bittikten sonra bir diş haroşa ördüm. Şimdi örgümün arka kısmındayım. Şu ortasını başlayacağız. yirmi yedi ilmek örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi. Şimdi tabanımız için ben altı ilmek bıraktım. altı ilmeğimizi öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi altı ilmeğimizi, altıncı ilmeğimizi bir sonrakiyle beraber alıyoruz. İkisini bir alarak ördüm. Örgümü çeviriyorum.
Şimdi o ikisini bir aldığım ilmeğimi boş olarak aldım. İpimi öne alıyorum. Bu ikinci oluyor. Bunu da sayıyoruz. iki, üç, dört, beş. Bu seferki altıncı ilmeğimizi de ipimizi arkaya atıp şu ikisini şu şekilde alarak örüyoruz. Tekrardan örgümü çeviriyorum. Birazcık sıkıştım burada. Affedersiniz. Bu şekilde ördüğümüzde şu gördüğünüz yanlar şerit şeklinde oluyor. Şöyle göstereyim. Yine ilk ilmeğimi aldım. İkisini bir aldığım ilmek. iki, üç, dört, beş. Örgünün arkasındayım. Altıncı ilmeğimin ikisini haroşa olarak aldım. Tekrardan örgümü çeviriyorum. İpimi öne alayım şöyle. Birinci ilmeğimi boşaldım. İp, örgümün ön kısmındayım. iki, üç, dört, beş. İpimi arkaya aldım. altı. Bu şekilde bütün ilmeklerimiz bitene kadar, topuğa gelene kadar örüyoruz. Daha sonrasında şu arka kısmı tekrardan sizlere göstereceğim. Evet, ben şimdi burayı topuğuna kadar getirdim. Şimdi şu kısmı yapacağız beraber. Herhangi bir şey yapmadım arkadaşlar. İlmeklerim bitene kadar aynı şekilde devam ettim. Burada yine altı ilmeğim var. İlkini boşaldım. iki, üç, dört, beş. Son ilmeğimi bu taraf şişime geçirdim. Şuradaki ilk sıranın ilmeğini şu şekilde geçiriyorum. İkisini bir aldım. Örgümü çevirdim. Yine ilk ilmeğimi boş olarak alıyorum. iki, üç, dört, beş. İpimi arkaya aldım. Şu ilmeğimi yine örmeden geçirdim. Şu taraftaki Şu ilmeğimi yine aldım. Tekrar bir odaklayayım. Gösteremedim sanki. Evet, şu ilmeğimi aldım. Altıncı ilmeğimle ikisini arkadan bir ördüm. Gördüğünüz gibi burası böyle kordon gibi ilerliyor. Tekrardan örgümü çevirdim. İlk ilmeğimi boşaldım. iki, üç, dört, beş, altıncı ilmeğimi yine bu taraf şişime geçiriyorum. Sıradaki sıramın ikinci sıramın, yani buradaki ikinci sıramın dış kanadını alıp şu şekilde ikisini bir alıyorum. Örgümü çeviriyorum. Bir kez daha göstereyim. Boşaldım. iki, üç, dört, beş. Yine ipimi arkaya geçirdim. Bu ilmeğimi de bu tarafa geçirdim. Şöyle sıradaki kanadı aldım. Bu iki ilmeğimi şu şekilde birlikte alıyorum. Evet, bu şekilde en başa kadar geliyoruz. Son sıramızda da keserek bitiriyoruz ve ipimizi içine çekiyoruz. Bu kadar arkadaşlar. İki şiş örgü yapmayı bilen herkesin kolaylıkla yapabileceği dikişsiz yapraklı bebek patiğimiz. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Görüşürüz.